Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine sizle birlikteyiz ama gördüğünüz gibi bir tane oyun oynuyorum, yüklüyorum. Bu oyunun ismi GTA 5. GTA 5 Data Zip. Bunu indiriyorum. 1000 abone, ana ne oluyor lan? Bir şey oluyor neyse. 1000 abone olursak size nasıl indirildiğini söyleyeceğim. Ve de benim videom, ya bu ne ya? Benim videom, bu video 1 milyon abone, ay 1 milyon abone dedim. 1 milyon izlenme olursa linki vereceğim. Neyse, bay bay.